Merhaba hanımlar, hoş geldiniz Sevginin Oyaları YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Hanımlar, sizlere bugün yine çok beğendiğim bir oya modelini göstermek istiyorum. İplerimi ve e, tülbentimi hazırladım. Şimdi e, numaralarını vererek başlayalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz sevinirim hanımlar. Şimdi e, yeşil rengim çizmeli yedi yüz otuz beş numara. Lila rengim çizmeli bin altı yüz numara hanımlar. Yabalı krem ipimde yedi yüz kırk altı numara. İplerim bu şekilde. Ee, diğer ipimin rengi yok maalesef, onu söyleyemiyorum o yüzden. Bu şekilde hanımlar, şimdi oyamızın yapımına başlayabiliriz. Evet hanımlar, yeşil ipimle başlıyorum. Şöyle ben biraz, e, biraz yapmıştım. Size de göstereyim. Çimeni bu şekilde olacak. Alt kısmı böyle üç zincir çekerek bir sonraki tığ battısına kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç zincir sıradakine batıyorum. bir, iki, üç zincir sıradakine battım. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on. on tane yeterli. Yani daha uzun da verebilirsiniz. Ben e, gösterdi video, video için bu kadar bir ara bıraktım. Biraz daha büyük olursa da olabilir yani. Başını üç kere doladım. bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncüye batarak hanımlar önce bir, iki, iki çekiyorum. Bu şekilde yuvamızı yapıyoruz. Üzerine iki zincir çekiyorum. Başını bir kere dolayıp önce bir, iki, iki aldım. İki kere başını doladım. iki, iki, iki aldım. Tekrar iki kere başını doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç kere doladım. İkişer, ikişer aldım. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. Sık iğne ile bu trabzanımızı dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne ile doldurdum. sekizinciyi yuvamıza kapattım. Şimdi üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim hanımlar. İki kere başını dolayıp yuvaya önce bir, iki, iki alarak trabzan yapıyorum. Zincirimin uzunluğunda tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Trabzanımın içine kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. beş zincir çektim. Yuvaya kapattım. Bu şekilde buraya çiçeğimizi yapacağız. Şimdi tekrar bir, iki zincir, başını bir kere doladım. Önce bir, iki, iki aldım. İki kere başını doladım. iki, iki, iki aldım. İki kere başını doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç kere başını doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sık iğne, yedi, sekizinci yuvaya yaptım. Bu şekilde. Sonra tığ battısına giriyorum. bir, iki, üç zincir, tekrar devam ediyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir, sıradakine battım. bir, iki, üç zincir. Hanımlar burası bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet hanımlar, krem rengi ipimi tığıma sabitledim. Oyamızın orta kısmında yaptığımız yuvaya girerek bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Başını bir kere dolayıp önce bir, iki, iki alarak trabzanlar yapıyorum. bir, iki, iki, üç oldu. dört. Şöyle hanımlar.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci trabzanım, on üç, on beş tane yapacağız. on dört tane yeterli. Şimdi zincir çekip kapatınca bir, iki, üç zincir. Bu da bir trabzan yerine geçiyor. Kapattım. Bir zincir çektim ve kesiyorum. Bu şekilde hanımlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet hanımlar, lila rengimi aldım. Hemen burayı da temizledim kamera arkasında iplerini. İlk baştaki trabzana batıyorum. Bir sık iğne ile bir, bir zincir, iki, üç, hemen yanına battım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir daha çektim. Hemen üstüne geri dönerek batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tekrar bir önündeki trabzanın dibine batarak, evet tam önüne batmışım. Bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç zincir. Hemen yanındakine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geriye döndüm. Bu şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Hemen önüne batıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç zincir.
Hemen bir önündekine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Evet, geri döndüm, tekrar kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Önüne döndüm. Buraya kapattım hanımlar. Tekrar bu şekilde devam eden güzel bir oyamız. üç zincir, hemen önündekine battım. dört, beş, altı zincir. Geri döndüm, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geldim bir önündekine kapattım. bir, iki, üç zincir. Hemen önüne batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bir önüne kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Sıradakine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Kapattım. Evet hanımlar. Oyamız bu şekilde. Şimdi ben burada ipimi kesiyorum. Hemen bir sık iğneyle yanına girip bir zincir çekip ipimi keseceğim. Kestim. Temizliyorum. Ben burayı yakarak Burayı da temizleyeyim. Bu şekilde hanımlar. Ben şimdi diğer çiçeklerimi de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, videomuzun sonu bu şekilde. Oyamız bu şekilde bitti. Çok güzel, çok kibar bir oya modeli. Zincir çekerek üst kısmı sadece yapılıyor. Ve bu şekilde oluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz hanımlar. Bu şekilde hanımlar, umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim hanımlar. Bir dahaki videoda görüşme, görüşünceye kadar hoşça kalın.